Amına koyayım nasıl sigara lan? Aha kayıtta bakayım. Bak bakayım bir bak.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Sana bana abi sıvat. Bakma siktir abi siktir. Allah.
Kapıya bak.
Ne çekeyim devre?
Ama tamam kayıtta zaten tamam. Ama düşürmek iyi mi?
Kayıtta mı lan? Oh yeah, oh yes.
İyi çıkıyor mu?
Oh yeah.
Vallahi. Aç şunu abi. Nedir ya? Dilencisi gibi gezme yanında gel ya.
<laughs>
Gel gel dayıya s**eceğim bunu gel. Lan gel lan. Ya oğlum yürüsene.
Devre karanlık çekiyor. Aydınlık değil mi?
Ya kızın sahibine bak.
İyi.
Hay sigara verecek sana.
Bu lavuk kim amına koyayım?
<laughs>
Gel lan.
Evet.
Oğlum kulağına versene, kulak ağrıdı ya.
Gel lan bırak.
Kulağına ne dedi duydun mu?
Bırak Yasin.
Ne dedi?
<laughs> Ne dedi?
Ne? Vereceğin cigaraydı ben buldum dedi.
Boru. Devre bunun şeyini nasıl ayarlıyor?
Neyini?
Şu an şeyde gün şey gibi olur değil mi? Aydınlık olur yani.
Çıkar ya. Sesimizi al yeter ya.
Sesini mi alayım? Oh yes.
Tamam hadi.
Dur.
Üstüme çıkma gel.
Devre ben düşer müşersem mahvoluruk ha.
Lan önüne bak canım.
Ne?
Normal kamera şey fotoğraf çekemiyor.
Lan çekeyim de flash yok flash. Mal mısın?
Sen geri zekalı mısın?
Nasıl bulaşıyor?
İki üç tane kız düşürecek diye bu da mal ya. Ben gülüyorum ne abi? Güleyim mi? <laughs>
<laughs>
Ya buna parka gidelim dedim ben sana.
Luna Park'a ödek.
Nereye gidelim dedim, nereye istiyorsun oraya sür.
Vallahi Luna Park'a gidelim gel.
Luna Park'ta ne yapacak?
Geçti vakit ya.
He? Açık olur la. Luna Park'a gitmek mi?
Vallahi geçti vakit.
Luna Park'ta ne yapacağım?
Oğlum iki poligon moligon atışı yapar. Çeker amına koyayım he?
Git oğlum para, donumuzu götümüzü silmeye paramız yok.
Bu ağzıma da sokma kamerayı. Bu nasıl bir kameraman ya?
Ferhat, senin oynadığın kumar Ferhat, 14-15 yanaktır gibisin. Bir boka yaradığın yok. <laughs> Of.
Lan şuna benim çarpma dur la.
Dur devre ben bunu şöyle sıkacağım ha. Evet.
Ya ne yapacak?
Yasin.
Aynen.
Burası <laughs> Hindistan sokakları.
Evet şurada.
Hatırlıyor musun lan? Kavak'ta bir limon yüklüyorduk. Açık arabada bir taklit yaptıydın sen.
Ne taklidi? Maymun taklidi mi? <laughs> Yap lan bir bağır la. İyiymiş yalnız la Yasin.
Valla. Ha iyi çekiyor mu?
Vallahi çok güzel. Mükemmel.
İyi iyi.
Kayıtta değil mi?
Kayıtta kayıtta.
Oh yeah.
Hadi lan.
Torunum.
Bir taklat da video çekelim.
Ne takladı oğlum?
Ne yapayım?
Takla ne da kamerayı sıkar kaçarım ha.
Ya siktir git ya ne tak.
Oh yeah.
Abi çarpma.
Kayıtta biliyorum lan.
He kapat.
Buraya sandım lan. Buraya diyeceğim.
Ne oldu hani?
Hayallerimi de getirebilemedim de.
Ya ne mutlu her yer aslanlı olmuş amına koyayım lan.
Buraya değilmiş amına koyayım.
Haydi.
Oğlum hep Audi lan.
Vallahi kızdı, iyi kızdı o ona.
Dubai'de ikinci günümüz.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Ha?
Yakın değil değil mi? İyi.
İyi la.
Ha. O nasıl çıkıyor?
Dur şöyle.
Ben kesin ya <laughs> iyi çıkıyor, o nasıl çıkıyor?
Bu 14-15 anahtar gibi ayrı. <laughs> Bir boka yaradığı yok.
Cama deviyor.
Ya.
Dur oğlum taciz duvarlar valla.
Burada sikerler ha.
Evet. Biz sonra bizden dilenciler para ister. Aynen.
Ferhat'ı bilir ama.
Ferhat biraz 14-15 anahtar gibisin, biraz uzaklaş.
Bana para be.
Ya şurada boks makinesi vardı, ona memuraydık. Bir nasıl bir aktivitesiz bir çocuk oldun sen ya.
Evet.
Abi çarşıya çıkacağız. Çarşıya yürüyelim biz.
Aç
Ferhat zaten 7-24 yattığı için.
Oğlum bu tavuğa dönmüşsün sen ya. Öyle bir aktivite.
<laughs> Kuk tavuk ya.
Vallahi bir aktivite yok.
İşe gidiyorum diyor. Bari işte yatıyor.
Yatıyorum diyor, kalkıyorum.
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Konuşurken hani cenaze.
Bir de KGT üyesi abi. <laughs> Polat Alemdar'ın şeyi lan bu.
Montu giydin ha, bozdun kombini amına koyayım.
Soğuk amına koyayım.
Yok yok.
Yok valla soğuk moğuk da değil.
Süpersin. Süpersin.
Ya sikime dönmüşsün aynen.
Of.
Canlı bomba.
Oğlum biz bunu YouTube'a yükleyip küfürden montaj diyemek ki biz bunu amına.
Hı?
Hep küfür diyor, hep küfür diyor.
Dıt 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 diye geçer.
<laughs> Hep Gidek arabaya binek, oradan Kayseri'ye gidelim.
Gençlerin halini görüyorsunuz işte. Dileniyorlar. <laughs>
Haber haber.
Adam diyor o ne la?
O ne la?
O ne oğlum?
Aykut Elmas diyor o ya torunum.
Ulan oğlum bana ne adamsın lan Ferhat. O ne oğlum?
Bura ne oğlum? Bura Hindistan sokakları mı?
Oğlum kamera o arkada bir şey mi çarptı bak.
Tevra kızım ikaz lambası yaktı bu.
Çocuğu. Dayı da benim üstüme park edecek ne diyecek ama.
Vallahi bize çarptı sandım. Kayıttaydım hemen şikayetçi olurduk.
Ya sikeceğim, nereye eyledin oğlum Porsche'yi ya?
Bro. <laughs> Doğan SLX'li lan. Evet.
Yemin atacağım o videoyu özel.
Kime? Eminem yalan atıyor.
Güzel. Oğlum gelsene. Allah Allah.
Kolum yoruldu artık.
Kameraman koş.
Kameraman koş yoksa çarpacak.
Niye koşacağım abi, yavaş gelsin.
Oğlum çok yakın çekiyorsun. Ağzıma sokacak kamerayı ya.
Ne yakın oğlum? Yakın neyim
Allah Allah.
Ağzından çekecek daha.
değil ya. Gayet.
Geldi getir dişimin arasına alayım, ben kendimi çekeyim.
Al al al. İmoş. Almanya'ya gidince bunları batacağım.
Gratis'e gerek mi amına koyayım?
Ya sen yapacak?
Sana ben bir şey alayım. Neydi o? Yüzüne sürülen vardı ya lan. Fondöten. Ne?
Fondöten değil onun adı. Fondöten.
Font, yani ne kimse.
Bana şöyle bir manken aman.
Ne lan?
Siktir.
Manken mi sikeceğim?
Elsi var gelecek mi lan?
Gel lan bırak lan. Hırkız neyim sayarlar lan bizi.
Kayıtlar oğlum ayırdı a**ına ya.
Doğru.
Çorbacım.
Ya da kayıtlar Ferhat çaldı diyeceğim. <laughs>
Çorbacım.
Oğlum bunlar Suriyeli.
Hı?
Suriyeli bunlar.
Suriyeliler gitmedim oğlum.
Bunlar onlar.
Hah, tamam.
Hani
Burada bir anımız var bizim.
şey yapalım. Şurada şey konaklar.
Ne konağı? Misli misli.
Misin?
Otur otur. Hele hoş.
Şunun yanında bir poz vereyim mi?
Değil mi?
Şunu.
Dur dur.
Yanıp sönüyor.
Neyin? Buraya poz vermeye mi geldin? Ama video çekiyor.
Şuna bir resim çekeyim mi?
Nerede?
Aha yanıp sönüyor.
Polis abilerim devriyede.
Kaç ablam kaç.
Kanka çalık yapayım sana bir.
<laughs> Yok yok bırak. Yok yok ben kaç kamerayla sıkar kaçarım.
Ha geliyor dayı.
Hı?
Dayım geliyor.
Dayı ayağını çıkar şu yüzümün üstünde bir depindir ha.
Ne yapacağız lan?
Var ya bir tane bir çocuğun doktor oturup yanında.
Ne yapacağız? Ya eline bir darbuka al.
Ha?
Darbuka al eline bir. Şurada var yemeği doğruluruz biz.
Nerede?
Şurada banka oturak böyle.
Evet.
Ben de söylerim.
Şöyle bir zoomlayayım devre.
O canım söndü, nasıl bir mevlanı bırakıp gitti.
Of. Hı.
Gidek ya. Ne? Biri ağzımıza sokar, biri 5 kilometre çeker.
Bırak senin arabayı satıyorlar oğlum. Kız gelmişler.
Fero arabanı satıyorlar lan.
Hani nerede?
Oğlum bu adam yakından çekiyor, sen niye uzaktan çekiyorsun oğlum?
Ben tam seni alıyorum.
Ayarlayamadım. Ama şimdi ya.
Ya sikeceğim kapat. Ünlü mü olmak istiyorum? Ünlü mü olmak istiyorum? Şuradan bir kola al.
O kolayı götüne sokuyorsun. Ünlü olmazsan orospu çocuğu.
<laughs>
Ortaya bir yer.
O ne lan?
Mami. Mami'yi de çekerim usta.
Türkiye şampiyonası geliyor. <laughs>
Karadeniz, bakıp Türk'ün
Şampuan.
Çocuk. Neye uğradığını şaşırdım. Oluyor lan.
Adam şey.
Hemen var Hamzatlar ya ona hızlı hızlı mikrofon uzatacağım.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Kanka değerlendirek ama almışsın o kadar. Haksız mıyım?
Aynen.
Buradan şimdi para kazansak kötü mü olur?
Çok güzel olur.
Yani Allah Allah.
Ver, bana ben çakacağım.
Hayır bunun senin giyimle ne işin var bu?
Bir.
Ya ben çekmiyordum.
Yok abi bir.
En az çalan. En az çalan. Kameramana versin.
Oğul okey. <laughs> Okey mi? Romeli'den oğlum.
Sohbet ederek la. Şurada la plazada la.
Yok oğlum boş ver ya. Neyle sohbet edeceğiz? Siktir ya. Otçulan atçılan basarlar biz birazdan.
Sonra <laughs> çay içmeye oturuyor, basılıyor ama. <laughs> Onlar sallıyor biz yatıyor.
Ben hemen kamerayı açarım toplu tecavüz var diye. Ha paylaş. Bunu paylaş bak. Saçma sapan vlog yaz altına da.
<laughs> Bu nasıl bir vlog yazıyor bir? Oğlum bu ne lan?
Çalma lan hiç.
Yarın ben de öyle yapacağım.
Yap. Seni tutan mı var?
Sağ sileceğim. Oğlum Murat Bey çek lan. Murat Bey çek, Murat Bey çek, Murat Bey çek.
Ne? Bir aha ha. <laughs> Plaka lan 522. Of. <laughs> Niye girden geliyor lan?
Çocuk olmaya başladım ya.
Ne olmaya başladım?
İşsiz çocuk olmaya başladım. <laughs> Elinde bir ha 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 billah.
Aha. Ah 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 dedim ha. Öncü döner.
Nasıl? İyi çekiyor mu?
Yok lan öncü değilmiş. Ne lan bu?
Ya yapma reklamı milletin, bırak ya.
Grand döner.
Param veriyor.
Pardon orayı sansürle. <laughs>
Allah Allah. Aman kameranı düşürme etme kameranı. Biz hariç her tarafı çekti bu ya.
He?
Biz hariç her tarafı çekti bu.
Ne demek her tarafı çektim ya?
Götümüz başımız çekti.
Görmüyor musun? Adamlar inşaatı 6 senedir bitiremedi.
Allah milletçi orada yatıyor.
Aman topumuz neyim kaçar çabuk sürün. Evet gençler burada indirim var koşun.
Reklam yapıyor.
Bunu YouTube'a atacak, millet şimdi izleyecek. Oğlum bizim mağaza amına koy. <laughs> Allah.
Adamlar sponsor olur manyak.
Ya vallahi uslar da biz baş koştuk ya.
Erdal Koççu'yu da bekleriz herkesi. Ayakkabıcımız.
Özellikle geçecek amına koyayım.
He? Ananı s**eyim. Çocuğu çiğneyecektim ya.
Lan oğlum ayakkabımı sal bari.
Yasin ya. O vallahi bana çarpıyorlar devre.
Kameramanıma çarpacaklardı.
Onu kayda aldım, onu yarın paylaş. Trafik canavarı sağda diye.
Onu çektin mi lan?
Şey yap.
Çektim.
Lan parayı kazanmadan kameraman gidiyordu amına koyayım ya.
Kameranın parasını alın da ben önemli değilim devre. <laughs>
Ben iyileşirim bir şekilde ha.
Çek bak buraya karıncayı çek.
Çakmaklar kahve.
Çek. Attık karıncaya gidecek ne var şimdi dıgıdık dıgıdık geziyorduk amına koyayım.
Attı karınca mı?
Bir şey lan.
Ferhat şunu attı karıncaya bindir oğlum.
Gel.
Ya sen var hiç yanımda yürümüyorsun. Sen nasıl bir arkadaşsın ya? Gelmişsin yok sosyal medyacı olacağım, para kazan.
Asker mi
Sikerim.
Lan kardeş o tarafa ne kadar tutarsan tut yüzün gözükmeyecek.
gidiyor? Asker gidiyor, asker.
Ne tarafa?
Ama
Sen bu tarafa gelmen lazım.
Oğlum sen kabinin arkasına geliyorsun. Mal mısın?
Bu tarafa gelmen lazım.
Ben gözükmüyor mu?
Işık.
gözükmüyor. <laughs> Ha şu an biraz güzel.
Gözüküyor mu? Ya ben de sağda çekim yapıyorum. Burnum çatal Onlar pazarlık atıyorlar bunlar.
Dayım binbaşı.
Bayram alacaklar abi.
Ortamı ne?
Yok kapıyı açıyor oğlum.
Vallahi evi bilmez ya.
Dayı hırsızlık yapıyorlar evet.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Dediler.
Ya sağdan benim burnum kemere gıcık çıkıyor.
Burun kemer mi?
İp bir hele la ip bir.
He?
İp ya da böyle tutayım.
İp de oraya bir çöp sokak.
Buradan bir şey kalsın da.
Çiğne.
Bugün para buldum ve vatandaşlık görevimi yerine getirdim.
Ha oyu sorma para vermişler yağına diyor.
Vallahi Allah harbi diyorum ha.
Yanacak. Para vermişler.
Mehmet bu ise yandı yanar.
Yanar.
Ya. Mühendisi de.
Vay dayım vay, çarşını pazar etsin. Gel.
Dayı sigaram bitti mi? Sigaram bitti mi?
Allah yardım etsin dayı.
Adama sigara ver.
Bir daha cigara bilen adama.
Oğlum ver lan adama. Gel lan beni.
He?
Gel lan.
Bırak oğlum adamı.
Dayı yavaş.
Orayı sansürlü boş ver.
Ne yapacak?
Bu gitar kardelene bir şey reklam bile yok, tarafa geçiyor. <laughs>
Kime reklam veriyor lan? Kardeşim.
Kardelene evet. Of. Baştan aşağı
Aşağı güzellik abidesisin.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Kıymetli ismini bana bağışlar mısın?
Siz koymak istemez misiniz?
abi seks abi dersin.
Ya.
<laughs>
Yumruk salya da gidelim ya.
Boş ver. Ferhat ayırma sana ben çekeyim.
Eğlence olsun. <laughs> Çek biraz öyle say tamam mı?
1 milyon bu çocuğa.
Bekliyoruz.
Açıldı mı lan?
Açıldı oğlum.
Hani açılmıyordu lamık.
Anahtar ne? İyi mi lan?
İstedim tam 13 sene. <laughs> Aç.
Oğlum manyak lan.
Anamı şimdi yolda aç lan. Kapıya camık. Aç lan.
Şey yukarıdan en üstte.
Ulan şurada lan, şurada lan işte lan.
Tamam lan binden çektim lan.
Hey! Git Allah belanı vermesin senin. Pis sapık.
Devre çocuklar da oynuyor da onu da çekin.
Oğlum çocuklar ne biçim çekti lan bu?
Boynumda besledim. El salla yahu. Seni de bak ünlü edeceğim. Arkadaşlar bu dilenciye gerek geçen para versin. Yazık. <laughs> Adam ekmek ekmeğini ekmek kaçırıyor işte.
Berat bok diyor, Berat ne diyor? Bir şey veriyor Berat. Adam biri alacak mısın Berat? Hiç. Oğlum daha çöpe mi? Tamam oturuyor 5 dakika.
Bilme X kullanıcısı diye. Anonim diye.
Anonim diyor.
<laughs> Bana ne senin anonim diye.
Ben de senin ananı diyor. Ha yap yap.
Tam 13 sene. Tam 13 sene. Çıngıraklı yılan yılan. Çıktı sevdiğim. Yavaş yürü.
Anamına koyayım babasının üstüne dökmüş öyle. Ne yapmış böyle bir şey.
Oğlum müziği açın bak siz.
Gitti puan. Baban spoiler ne?
Belki de oynayan ne mi oğlum çekerik ya.